Hadi oğlumcuğum. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum anneciğim. Sakin ol bebeğim. Tamam anneciğim.
Çok özür dilerim.
Niye?
Ankara'da söylediğim her şey için çok özür dilerim. Seni üzdüğüm her an için çok özür dilerim. Ben gerçekten çok özür dilerim. Ben seni çok seviyorum anne. Çok seviyorum.
Anne. Tamam. Ben de seni çok seviyorum. Olur öyle şeyler. Üzülme. Sakin ol lütfen.
Hakim Hanım, alalım mı artık?
Tamam. Hadi oğlum. Sakin ol. Bir gece söz veriyorum. Sadece bir gece kalacaksın. Hadi oğlum. Hadi anneciğim. Hadi oğlum. Hadi güzel.
Anne, anne ne olur çıkar beni.
Çıkaracağım. Söz veriyorum.
Anne bak ben burada kalamam.
Tamam.
Ne olur anne beni çıkar ne olursun.
Biliyorum anneciğim. Sakin. Söz veriyorum. Kurtaracağım seni.
Bir gece
Tamam mı? Bir gece. Söz veriyorum.
çıkar tamam. Ne olur al beni.
Tamam. Tamam. Tamam anneciğim. Hadi öpeyim. Oh. Sen de öp. Canım. Hadi. Herkese geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Hoş geldin bacım. Geçmiş olsun. Anan hakim mi senin? Ha, şu bildiğimiz muhakeme hakimi yani.
Evet.
Baban?
Avukat.
<laughs> Oo güzelim. Sen kendini çıktı bil. Yarın kaçta duruşman?
Sabah.
Öğle yemeğini evde yersin artık.
Şişt, sen.
Seza canım benim adım. Can Seza.
Avukatın geldi, çıkıyorsun.
Ah nihayet. Kendine iyi bak. Korkma be güzelim. Amma tırsık çıktın sen de ha. Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun kızlar.
Sağ ol.
Oylum Yenersoy, ziyaretçim var.
Memur bey, bu da nöbetteki arkadaşlar için hani tatlı bir şeyler. Afiyet olsun.
Tolga? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı ya. Benim aklım sende kaldı. Merak ettim. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Anladım.
Annem hakim, babam avukat. Ama nezarete dair hiçbir şey bilmiyormuş. Öğrenmiş oldum. Olsun. Olsun. En azından bir ziyaretçim var.
Değil mi? Bir şey yedin mi?
Yok, yani bir şeyler getirdiler de canım istemiyor.
Ben bir şeyler getirdim. Hani belki bunu seversin, yiyebilirsin. Yani fazla fazla aldım zaten hani paylaşırsın diye. Bak hepsini yemek yok ha.
Teşekkür ederim.
Ne demek?